İsrail boykot meselesinde bazı markalar Türkiye'yi terk etti biliyorsunuz. Ve boykottan zarar ederek terk ettiler. Elbette kuyruğu dik tutuyorlar, elbette bunu da söylemiyorlar ama boykot onları zarar ettirdi ve Türkiye'yi terk ettiler. Bu çok güzel bir gelişmeydi. Şimdi bizim böyle batırmamız, iflas ettirmemiz gereken çok daha marka var. Allah'ın izniyle inşallah McDonald's, Starbucks gibi markaları, hatta doğrudan İsrail yatırımı olan temizlik ürünlerinin yatırımları. Bunlar arasında açıkça isimleri söyleyeyim. Borsalarda, borsalarda varlar, bilmemler, dava açabilirler ama açıkça söyleyeyim, bilelim. Bakın P G diye bir marka var. Procter and Gamble. İşte ne bileyim o Alman markaları var. Benckiser, Henkel. Bunları bizim teker teker batırmamız, teker teker zayıflatmamız gerekiyor. Yavaş yavaş oluyor. Olmuyor. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmuş, olmamış falan diyenlere kulak asmamak lazım. Şu anda boykot ciddi zarar ettiriyor bazı İsrail markalarını. Ama Allah'ın izniyle daha Coca-Cola var sırada. Bu çok sembolik bir batış olur. İnşallah olacak. McDonald's var sırada. Çok sembolik. İşte ama efendim Anadolu grubu, Türklerin bilmem ne yatırımı, Türkler çalışıyor falan geçiniz. McDonald's'ın hamburgerci olmadığını defalarca söyledik. Adamlar hamburgerci değiller. Adamlar emlakçılar. Stratejik olarak her McDonald's İsrail adına satın alınmış safe house'tur, topraktır. McDonald's emlak işi yapar. Hamburger vitrinde gösterdiği şeydir. Hamburger, hamburger işi McDonald's'ın gelir kaynaklarında yüzde beş bile değil. McDonald's'ın gelir kaynağının yüzde doksan beşi emlak işidir. Dolayısıyla İsraillerin safe house'larını, Siyonizmin, işgalci Siyonizmin, Yahudilerin safe house'larının yıkılması demek olur. McDonald's'ın yıkılması. Bunların sırayla olacak. Sırayla boykotla başaracağız inşallah. Ama en önemlisi boykotların arasında en stratejik olanı, en büyük olanı hala söylüyorum. İki yıldır anlatmaya çalışıyorum. Kredi kartı, Visa ve Master boykotu, Visa ve Master'ın iflas ettirilmesi, Visa ve Master'ın Türkiye'den çıkartılması çok büyük meseledir. Çok büyük. İşte turizme darbe vurur. Hayır, vurmaz. Ee, bu sadece turistlerin kullandığı sistem hala açık olur. Olur, biter, şey yapar gider. Mesele Türkiye'de kullanılmaması Visa Master. Visa Master kullanmak demek çok büyük bir kayıp demektir. Visa Master kullandığımızda birincisi biz yılda milyarlarca kere işlem yapıyoruz. Bu işlemlerin hepsinin komisyonu Visa Master üzerinden İsrail'e gidiyor. Bu milyarlarca kere işlemde şu anda Türkiye'den Visa ve Master'ın topladığı komisyon alıp çekirdeksiz yurt dışına götürdüğü, İsrail'e götürdüğü parada sırf Türkiye tek başına kredi kartıyla yaptığı alışverişlerle İsrail'de iki bakanlığı finanse ediyor. İsrail'in iki bakanlığının bütçesini biz karşılıyoruz vatandaşlar olarak. Tamam mı? İsrail'e ticareti keselim diyenler niye Visa Mastercard'da keselim demiyorlar? Çünkü İsrail'in gırtlağını keseceksiniz. İsrail'in yediğini, içtiğini boğacaksınız. İsrail'i mahvedeceksiniz. Visa Mastercard'ı terk edeceksiniz. Visa Mastercard'ı terk edin demez hiçbirisi.
O hoca bozuntuları var ya, ey Erdoğan falan diye Erdoğan'a sataşıyorlar. Bir tanesi bile kredi kartı ile ilgili konuşmuyor. Çünkü o hoca bozuntularının aldıkları komisyonları, sakalları, bakmayın onların İsrail, İsrail karşıtlığına. Onlar hiç hayatları boyunca Netanyahu'ya konuştular mı? Bunlar hep Erdoğan'a sataştılar şerefsizler. Şimdi bu çünkü er, onlar İsrail'den yiyor. O yüzden o Visa Master'a dokunmaz. Visa Master'la ilgili hiçbir şey söylemez onlar. Neyse, ben açık söylüyorum. Visa Master İsrail'de Türkiye tek başına tam olarak iki değil bir buçuk yani İsrail Savunma Bakanlığı ve bir de Sağlık Bakanlığı'nın bir kısmının bütçesini biz karşılıyoruz kredi kartıyla yaptığımız alışverişlerde. Evet, siviller olarak. Bunu durdurmak zorundayız. Neye mal olursa olsun durdurmak zorundayız. Visa ve Master'ı kullanmamamız gerek. Yerine Troy'u kullanmamız gerek. Troy niye? Troy Türkiye'nin ödeme şeması. Çünkü Visa ve Master bir ödeme şemasıdır. Ne yapıyor? Hangi hizmeti veriyor Visa sana, Master? Post cihazları mı üretiyor? Hayır. Kullandığın kredi kartını bile üretmiyor. Hayır. Hiçbir şey üretmiyor. Hiçbir yatırımı yok. Hiçbir şeyi yok. Sadece iki tane logo ve İsrail'in kurduğu bankacılık sisteminde kredilendirme hakkı denilen şey var ya, bir ödeme şeması. Onu kurmuş. Bir yazılım ve bir grafik tasarımdan ibaret olan birisi senin ticaretinin büyük payını alıyor götürüyor. Çok büyük tuzak, çok büyük soygun, çok büyük sömürü. Gerçek sömürü bu işte. Kullandığımız her Visa Master kredi kartıyla sömürge oluyoruz. Sömürgeyiz ve çok büyük sömürgeyiz. Şimdi bütün bunları konuşurken, bütün bunlarla ilgili biz kendi aramızda konuşurken birincisi İsrail'e kaptırdığımız para. Onun daha büyüğünü söyleyeyim. Bütün alışveriş alışkanlıklarını Visa ve Master kredi kartları belirliyor. Tüketim alışkanlıklarını ve satın alma davranışlarımızı belirliyor. Bizim satın alma davranışlarımızı bozuyor kredi kartı. Bizim tüketim alışkanlıklarımızı manipüle ediyor kredi kartı. Bunun Troy Visa'sı yok. Kredi kartı böyledir. Kredi kartının çok büyük zararı var. Kredi kartı satın alma davranışları üzerinde zarar verir. Kredi kartı tüketim alışkanlıkları üzerinde zarar verir. Kredi kartı sayesinde mamayla beslenen sokak kedisine dönüyoruz. Kredi kartları yüzünden mamaya alıştırılmış, artık hiçbir şey avlayamayan, kendini bile koruyamayan ama sokakta kalan aciz sokak köpekleri ve aciz sokak kedilerinin düştüğü durumda kalıyoruz biz. Kredi kartı kullanmamız hasebiyle bütün insanlık olarak. Kredi kartı satın alma davranışını etkiler.
Kredi kartı satın alma davranışını çürütür. Kredi kartı satın alma planlarını alt üst eder. Kredi kartı satın almayı zararlı hale dönüştürür. Kredi kartı sanki para harcamamızı, para harcamamızı para harcamıyormuş gibi hissetmemize sebep olur. Kredi kartı bizi bağımlı yapar. Kredi kartı bizi köle yapar. Kredi kartı kullanmak bizi mamaya alışmış sokak kedisine dönüştürür. Aynı zamanda satın alma davranışına bunu yaptığı gibi tüketim alışkanlıklarını da değiştirir. Kredi kartı tarafından yönlendirilmiş şeyleri yiyip içmeye başlarsın. Kredi kartı tarafından yönlendirilmiş yerlerden alışveriş yapmaya başlarsın. Kredi kartı yüzünden o zararlı yiyecekleri almak zorunda kalırsın. Hikaye bundan ibarettir. Bu da ikinci, birden çok daha büyük zarar. Şimdi üçüncü, o hepsinden daha büyük zararı söyleyeyim. Kredi kartıyla Visa Mastercard'la alışveriş yaptığınızda sizin bütün alışveriş kayıtlarınız Master ve Visa'nın yöneticilerinin eline düşüyor. Burada Big Data'yı topluyorlar. İşte ondan sonra oradan metadata çıkarttıklarında, bu verileri analiz ettiklerinde senin gördüğün, dün akşam gördüğün rüyayı bile öngörebilir adam. Çünkü ben ne zaman hap aldım, ne zaman ilaç aldım, bu ne zaman doğum kontrol hapı aldı, bu ne zaman şeker ilacı aldı, bu ne zaman burnuna bilmem ne spreyi aldığı biliyor. Ne zaman ne yoğurdu yedi, ne zaman ne şekeri, ne kadar şeker yedi, ne zaman alkol tüketti, ne zaman tatile gitti, burada böyle yaptı ama tatilde ne alışverişi yaptı, kartları nereden çekti, nerede ne kadar benzin tüketti, senin yediğin, içtiğin, ilacın, planın, hayalin, ondan sonra kendi denemelerin, her şeylerin adamların elinde. Adam senin tuvalet dengeni tahmin edebiliyor. Adam senin ne zaman çocuk doğuracağını, ne zaman çocuk doğuramayacağını istesen bile her şeyi tahmin ediyor. Şu anda ne hastası olduğunu, yarın ne hastası olacağını biliyor. Bütün bu veriler adamların elinde. Teslim olmuş durumdasın. Hepimizi kavanozun içine koydular. Kavanozun içindeki deney, küçük deney hayvanları gibiyiz. Visa ve Mastercard bir labirent oluşturuyor ve biz o labirentin içindeki fareler gibiyiz. Onların yönlendirmeleriyle onların kurduğu labirentin içinde yaşıyoruz. Hiçbir şeyimiz, mahremimiz yok. Visa Master kullanarak alışveriş yapanların hiçbir mahremi yok. Her şeyi ayrıntısına kadar biliyorlar. Bütün seninle yarın yapacakları savaşı buna göre planlıyorlar. Senin çoluğunu çocuğunu nasıl kandıracaklarını buna göre planlıyorlar. Yarın hangi müzik çıkartırsa onu ne yapacaklarını buna göre planlıyorlar. Sanal kumar pozisyonlarını buna göre aldırıyorlar. Kimin ne zaman kumara nasıl başlayacağını buna göre pozisyon aldırıyorlar.
Bütün bu pislikleri bunlar arka plandan bu bilgilerle yönetebiliyorlar. Seni sömürüyorlar, seni yönlendiriyorlar, seni mahvediyorlar, senin bilgilerini çalıyorlar. Sonra seni ayarlıyorlar, seni düzenliyorlar. Bunu bizim kredi kartı kullanma alışkanlığımızla yapıyorlar. Bundan kurtulmanın yolu dışarıda olmayan, şeması içeride olan bir Türk şeması. Yani bu ülkenin şemasını kullanmak zorundayız. İlla kredi kartı kullanacaksak. Boykot tarafı, İsrail'e para kaçırma tarafı, enflasyona katkısı. Türkiye'deki enflasyonun en büyük sebebi kredi kartlarıdır. Enflasyona yaptığı etki, senin tüketim alışkanlıklarını bozması, satın alma davranışlarını manipüle etmesi, bütün bilgilerin çalmasını bir araya topladığında nükleer silahtan daha tehlikeli bir silahla düşman saldırısı altında olduğumuzu görmemiz gerekiyor. İşte tam bu anlamda bu sebeple Troy'a geçmemiz gerekiyor. Hal böyle olunca bu küresel mafya, yani Visa ve Master denilen mafyanın Türkiye'deki elemanları bir Troy kartın reklam filmine nasıl saldırdılar sosyal medyada inanamazsınız. Bunlar mafya, Visa ve Mastercard ve o mafyanın veletleri, gayrimeşru veletleri, Twitter dediğin lağım çukurundaki işte o saldırgan psikolojik harpin elemanları, Türkiye'ye karşı asimetrik harp uygulayan Visa, Mastercard'ın, mafyanın çeteci şerefsizleri, görsen gazeteci, yorumcu, Z kuşağı bilmem ne falan filan deniliyor. Neler neler söylüyorlar. A K P'li deyince kızıyorlar bir de. A K P'nin bahçesine yağmur taşıyan bulutu bile bilmem ne, hiç utanmaları da yok, reziller diyor. Zehra Güneş diye biri varmış. Ben kim olduğunu bile bilmiyorum. Zehra Güneş Troy kartında oynamış diye bu diyor A K P'li diyor. İstedikleri tüketici sayısına ulaşamayınca Mastercard ve Visa'yı yasaklayıp herkesi Troy kullanmaya mecbur bırakacaklar diyor. Keşke, ama böyle bir şey mümkün değil. Keşke olsa da yasaklama. Mümkün değil. Olmaması lazım. Bizim terk etmemiz lazım. Turistler için lazım bize. Ekmeğini bile evde kendim yaparım ama sizin Troy'unuza tek bir kuruş harcamam diyor. Ekmeğimi kendim evde yaparım cümlesi Visa ve Master'ı savunmak için. Çok gayrimeşru çocuklar bunlar ya. Türkiye'yi çizgiye almış. Troy, Türkiye'nin ödeme yöntemi. T R O Y. Türkiye ödeme yönteminin baş harfleri bunlar. Adam Türkiye'yi işaretlemiş, getirmiş altına AK Parti logosu koymuş. Türkiye diyor AK Parti demek diyor. Görüyor musun? Troy boykot diyor ondan sonra. Anladın mı Troy'u? İsrail'e çalışmak ne demek? İsrail elemanı olmak ne demek? Troy kimin? Kime ait bu Troy? Yani bir patronu var mı falan? Bankalar arası kart merkezi var ya, B K M.
B K M tarafından yürütülen proje. Devlet yani, tamam mı? B K M'nin ortaklık yapısı nasıl? yüzde elli biri Merkez Bankası. Diğer paydaşlar da Türkiye'de Halkbank, Ziraat Bank gibi bankalar. Yani devlet bankaları. Daha küçük paydaşlar da özel bankalar. Konu Türkiye'nin yani. Niye A K P diyorlar? Çünkü Merkez Bankası'ndan da nefret ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de nefret ediyor. Emniyetten de nefret ediyor. Çünkü tapu dairesinden de nefret ediyor. Çünkü devletten nefret ediyor. Çünkü devlet düşmanı. AK Parti düşmanlığı devlet düşmanlığından geliyor. Devlet düşmanı bunlar. Bunlar İsrail'in gayrimeşru çocukları. Uzun emeklerle ve çok pahalıya yetiştirildiler bu ülkede.